Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam Ramazan şerif ayına mahsus ibadetlerden birisi de sadakayı fıtır veya işte halk arasında söylendiği şekliyle fıtra veya fitre. Ramazan ayındaki bu ibadetin, bu ibadet kimlere mahsustur? yani sadece zenginler mi verir? Ee, bir sorum daha var bununla ilgili olarak. İşte her sene gelince işte bu sene fıtra e, fitre şu kadardan verilecek filan diye açıklamalar yapılıyor. E, bu enflasyona göre ne bileyim işte döviz hareketlerine göre, ekonominin durumuna göre falan değişen bir şey midir? Yoksa e, her sene değiştirmek mi lazım? Değiştirmek mi lazım? Veya sabit bir şey midir? Bunu sabittir. Anlattım. Beş vakit namaz sabit olduğu gibi fıtra da sabittir nasıl sabittir. Yani Ondan başlayalım o zaman. Tamam. Ondan başlayalım. Şöyle sabit eee fıtra için Allahu Teala beş madde bildirmiş. Nedir bunlar? Buğday, un, un, arpa, arpa, arpa kuru üzüm, hurma. Beş oluyor. madde. Ha. Bu hiç değişmez. Miktarları da bildirilmiş. Miktarları da bildirilmiş. Hani sağ ölçüsüyle bildirilmiş. Biz gram ölçüsüyle söyleyelim. Buğday ve un kişi başına 1750 gram. Arpa, kuru üzüm, hurma kişi başına 3,5 kilo. Kişi başına 3,5 kilo. Şimdi efendim buğdaydan 1750 gram buğday adamın karnı mı doyurur? Karnı doyurmak değil maksat orada. Karnı doyurmak değil. Allah-u Teala zengin olan, dinen zengin, dinimizin sen zenginsin dediği bir ölçü var. Buna nisap deniyor. 20 miskal altın. Bir miskal altın 4.8 gram. Bunu 20 ile çarpınca karşımıza 96 gram geliyor. 96 gram altını bunun karşılığında parası olan kimse dinen zengin demektir. Bunun fıtra vermesi vaciptir. Ama allah Teala fakir kullarının da Ramazan-ı Şerif'te fıtra vermesini murad etmiş. Onun için buğdaydan, buğdaydan da izin vermiş. 1750 gram. Mesela diyelim ki e, kaç kişi var evde? 5 kişi. 5 kişi var. E şimdi eee 1700 3,5 3,5 kilo 7 8 sekşi 750 gram ediyor. Bilemedi 10 kilo diye. Tamam mı? 5 kişi 1 şey kiloda hesap et 10 kilo buğday. 10 kilo buğday. Geç şimdi buğday pahalandı o sen o ayrı bir mesele. 10 kilo buğday. 5 kişinin fıtrası olarak Efendim bunu buğday olarak mı verecek? Evet, buğday olarak verecek. buğday yani kimse şey yapmıyor falan. ya o zaman aynı şekilde bedelini altın veya gümüş olarak yahut da buğdayla devrini yapar, para olarak verir bedelini. Fakir böyle verir. Şimdi bazıları ya buğdayla ne olacak? Bir dakika şey, beş tane maddeydi. Bunların içerisinde kuru var. Hurma da var değil mi? Kuru kilosu, kuru üzümün kilosu. Bunlar üç buçuk kilo. Hem de üç buçuk kilo. Başı. Bunların içerisinde en pahalısı hurma. Biz hurma yemiyoruz. Bu ölçü bir arkadaşım hurma yiyip yemediğinden değilse bu da yemiyorsun zaten, tamam? Mı? Tamam. Yani. <laughs> bu da yemiyorsun. Dolayısıyla arpa da yemiyorsun. Bunlardan kendi haline göre seçiyorsun. Sen durumu çok çok iyi. Kuru izimden değilir de o zaman hurma. Efendim işte 100 liraya hurma var, 200 liraya da var. Onlar da en üst şeyine çıkarsın. 300 liraya da var. Ha? 300 lira. O zaman aynı şekilde 3 piskülü 3 6 9 ne etti 1000 lira, değil mi? Evet. Kişi başına 1000 lira. Evde kaç kişi var? 5 kişi. 5000 lira. Aa, 5000 lira vereceğim fatura olarak. 5000 e lira vereceğim. Ben değil. 500 liralık kurmadan <gülüyor> vermek <gülüyor> istiyorum. Diyorsan. Diyorsan o zaman 2500 lira eder o, değil mi? Evet. Yani durum değişir mi? Değişir. Değişir dolayısıyla e, dolayısıyla ha kişi iki kişi başına olsa bin lira 2500 lira e, duruma göre değişir. Yani kendi haline göre. Onun için de e, vatandaş da aynı şekilde şey yapıyor. Diyanet sene açıklamadı daha. Ya Diyanetin yetkisi yok, benim de yok, senin de yok. Kimsenin yok. Allah Teala zaten bildirmiş ölçüyü. 5 tane hesap madde. Ortada yani. Hesap ortada. <laughs> şey ortada. Sen bunlardan birisine bakarsın, bilirdim. hangisi kendine uygun. Ona göre verirsin. Hangisi kendine uygun. Ona göre aynı şekilde bunlardan birisini seçer ve verirsin. Ee, peki sadakayı fıtır hakkında kitaplarda ne diyor? Mesela Rettur Muhtar'da deniyor ki ihtiyacı olan eşyadan ve borcundan fazla olarak zekat nisabı kadar mallı parası bulunan her Müslüman Ramazan bayramının birinci günü sabahı tan yeri aydınlanırken fıtra vermesi vacip olur daha önce ve daha önce vacip olmaz. Fıtra ve kurban nisabı hesabına katılacak malın ticari için olmaz, şart olmadığı gibi elinde bir yıl kalmış olması lazım değil. Kurban nisabına dahil edilenler fıtra nisabına da dahil edilir. Evde kullanmadığın fazla halılar, bilmem neler onlar da dahil edilir. Şimdi eğer sana vacip, vacip olarak verecek olursan e, sevabı daha fazla olur vacibin. Evet. Sevabı daha fazla olur. Ama... Ramazan-ı Şerif'te yine başka bir özellik var. Ramazan-ı Şerif'te nafile ibadetleri diğer aylarda yapılan farzlar, farzlara, gibi. farzlar gibi sevap verilir. Böyle bir özelliği var. Böyle bir özelliği var. Şimdi e, e, peki fıtrayı, sadakayı fıtırı Ramazan-ı Şerif girmeden önce vermen caiz midir? Hanefi de caizdir. Peki orada bir şey söyledi Ramazan-ı Şerif bayramının birinci günü vermek vacip olur dedi. Aha. O ne demek? O şu demek. Mesela öğle namazı vakti girdi değil mi? Önceden verilmez dedi hatta. Evet. Esas bir, evet. esas kavlin evet. esas olan kavli o. Mesela Ramazan-ı Şerif'ten önce de vermek caizdir. Ruhsatı var. Yani birkaç tane kavil var. Hanefi mezhebinde. Şimdi oradaki hüküm mesela öğle namazı vakti girdi. Girdi. İşte, Saat diyelim. Yani. Üç, üç buçukta. Bir buçukta girdi. Biraz işim var. İşte sonra yaparım. Sonra yaparım. Abdest alıp öğle namazını kılacak kadar vakit kalınca farz olur ifadesi geçiyor. Peki önce yapınca farz olmaz mı? Ha. Artık diyor ki kaçacak yeri yok. Kaçacak yeri yok. Bunu yapman lazım diyor. Ahirette bunun hesabını sorarlar sana. Evet. Dolayısıyla e, fıtrada Orada aynı şekilde vacip olur diyor. Kaçacak tarafın yok. Peki önce verince de zengin vacip sevabı almıyor mu? Alıyor. Vacip sevabı alıyor. Hanefi mezhebin bir kavle göre Ramazan-ı ve önce vermek caizdir. Ama ee, mesela Şafii mezhebinde Ramazan, Ramazan'dan önce Maliki, mezhebi, Maliki ve Hanbeli mezhebinde de bayramdan önce verilmez. Hmm. Enteresan. Maliki ve Hanbeli mezhebinde de bayramdan önce verilmez. Yani e, mezheplerin orada farklılıkları var. Fıtır terk... bayramı falan denmesinin sebebi de onun evet, alakası var Evet. Fıtır bayramı diyorlar. Evet. E, dolayısıyla e, dolayısıyla e, Hanefi mezhebinin işte bir kavlinde, bir kavlinde e, Ramazan-ı Şerif'ten önce de verilebilir. E, efendim o sevaba kavuşur mu? Elbette. Yani verilebilir ruhsat varsa, o izin mevcutsa, e, dolayısıyla o kimse onu verdiği zaman da sevap kazanır mı? Kazanır. Peki küçük çocukların fıtraları onların de olur mu olur? Bali olmayan çocukların malı yoksa bunların fıtraları babalar tarafından verilir. Ee, küçük çocuğun ve delinin malı varsa fıtrası bunlardan mı verilir? Küçük çocuğun ve delinin malları varsa bunların fıtraları da mallardan verilmesi e, gerekir ifadesi yine kitaplarda geçiyor. E peki yok onun anladı dokunmadı. Baba dedi ki tuttu ben kendim verdim. Olur herhangi mahsus söz konusu değil. Mesela bir aile 10 kişi diyelim. Kuru cümle ne verecek? Ailenin reisi. Herkesten vekalet aldı. Veyahut da verdi. Dedi ki verdim dedi. Onlar da ses çıkarmadı. Kabul etmiş oluyor. Bu da kabul olur Hanif mezhebinde. Vekalet aldı. Hepsini bir fakir evi vermesi lazım. Onunkinde. Hayır buyuruyor. Bölerek verebilir. Hatta bir kişi tek zengin ama hurmadan verdi. Hani sen dedin ya 500 liralık hurma dedin tam 500 lira kurmadan hesap etti. Ee, 1500 ne etti? 1600 lira mı ettik. Ya. 1600 lira. Bunu e, 500 500 500 veya 500 500 600 şeklinde üç fakire bölebilir mi? Bölebilir bu kitaplarda. Böyle yüksekse? Bu bir, bu bir kişi. E, bir, yani. kişi evet. Diyelim 12. ki 10 kişilik bir aile ise. 10 gülüş, O efendim. zaman zaman 16, 16 bin lira ediyor. Ha, 16 bin lira ödüyor. E, ben rahatlıkla aynı şekilde bunları... 8-10 fakire verebiliyor. 8-10 fakire verebiliyor. Demek ki sadakayı fıtır Dine zengin olanlara e, vacip. Diğerler aynı şekilde verirse iyi olur. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebinde bir günlük yiyeceği olanı fıtra vermesi farzdır. Ve buğdaydan, arpadan da hep bir sağ vermek lazımdır. Şafii mezhebinde bir sağ 1680 gramdır. Sadakayı fıtır az olduğu için gümüş olarak da verilebilir deniyor efendim. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamızdan sadakayı fıtırla ilgili bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız.